Merhaba arkadaşlar, Uzun Makarna kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biz şu anda bildiğiniz gibi Antalya'dayız. Antalya'nın harika bir havası, harika bir manzarası var. Sizlere şimdi bugün bu manzara eşliğinde ve bu güzel ortam eşliğinde yüzmeyi öğreteceğim. Birlikte yüzeceğiz arkadaşlar. Ama bu yüzme öğrenme işlemine geçmeden önce sizden tek bir istediğim var. Arkadaşlar 3 aydır aralıksız video atıyorum. Her gün düzenli olarak video atıyorum ve şu anda bunu yapan doğru düzgün bir YouTuber bile yok. Ben TikTok fenomeni olmama rağmen sizin için çabalıyorum. O yüzden şimdiden videoya geçmeden önce like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi bugün size öğreteceğim birkaç taktiği sadece bu videoda göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü ben de çok özel birinden öğrendim bu bilgiyi. Arkadaşlar öncelikle yüzmeyi öğrenebilmeniz için kesinlikle bir ekipmana ihtiyacınız var. Ya kolluk ya simit ya da can yeleği gibi sizi suyun üstünde tutabilecek içi hava dolu bir şeye ihtiyacınız var. Eğer bunların hiçbiri yoksa, sıfır ekipmanınız varsa size çok güzel bir taktik göstereceğim arkadaşlar. Bu taktiği de sadece benden öğreneceksiniz. Öncelikle etrafınızdaki malzemeleri kullanacaksınız. İki tane şunun gibi 5 litrelik şişeler işinize yarayabilir. Bunları nasıl kullanacaksınız? Bir tane de poşet lazım veya ip tarzı bir şey. Biz poşet kullandık. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki belki hani bu zamanda da eğer kolluk vesaire bulamazsak yaşamayalım falan diyeceksiniz ama emin olun hiçbir bilginin nerede işinize yarayacağını bilemezsiniz. Öncelikle şöyle bir tane poşetimiz var, tamam mı? Bunu bu şekilde uzattık. Şuradan şuradan geçiriyoruz. Şunu şuradan geçiriyoruz. Bu arada 5 litrelik seçmemizin sebebi burasının da kopçasının olması. Eğer o yoksa 1 litrelik falan da olabilir veya birkaç tane şişeyi birleştirebilirsiniz. Önemli olan içi boş, içi hava dolu bir şeyin olması yani. Bu taktiği nereden öğrendiğimi de şimdi size birazdan anlatacağım. Bakın diğer kısmını da buradan bağlıyorum. Bu şişeler bizi havada tutacak. Nasıl havada tuttuğunu da zaten göstereceğim. Bu taktiği arkadaşlar ben nasıl öğrendim biliyor musunuz? Arkadaşlar 3 tane asker düşünün. 2 tanesi acemi, bir tanesi de SAT komandosu. Bunlardan SAT komandosu ve bir tane acemi olan yüzmeyi biliyor ama bir tane acemi olan asker yüzmeyi bilmiyor. Zaten biliyorsunuz Türk askerlerimiz gerçekten çok zeki. SAT komandosu şöyle bir plan yapıyor. Diyor ki dağlık alanda, dağlık bir arazide ne bulabiliriz? Pet şişeler buluyor arkadaşlar. Kendi pantolonunun bir parçasını şu şekilde şerit olarak kesiyor ve aynı benim poşetle yaptığım gibi iki taraftan bağlıyor. Ve pet şişelerle arkadaşlar sıfır imkanla o askeri karşıdan karşıya yüzme bilmeden geçiriyorlar arkadaşlar. Bu taktiğin özel olmasının sebebi de bu şu anda anlattığım mevzu. Arkadaşlar bu arada hava o kadar güzel ki yani diğer günlerin aksine o kadar güneşli ve o kadar temiz berrak bir görüntü var ki ta ilerideki adaları bile görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bu taktik işimize o kadar çok yarayacak ki arkadaşlar saçım bile ıslanmayacak. Bak fark ettiyseniz yüzümde makyaj var, saçlarımı maşa yapmışım vesaire. Saçım bile ıslanmadan şimdi size yüzmeyi öğreteceğim. Dur şu tarafa geçeyim hatta.
Şimdi bu şişeleri koltuğumuzun altına alacağız bu şekilde. Ve kendimizi suya bıraktığımızda suyun üstünde durduğumuzu zaten göreceksiniz. Yüzmeden yapacağım bunu. Öncelikle suda durmayı bir öğrenelim arkadaşlar. Aa, soğuk. Bakın şimdi. Hatta şuradan tutabilirsiniz bile. Bak. Ayaklarımı bırakıyorum. Gördünüz mü? Beni sadece şu anda şişeler tutuyor. <laughs> Dur sana çok yaklaştım, biraz uzaklaşayım. Şimdi öncelikle suda durmayı öğrendiğimize göre şöyle ayaklarımızı nasıl çırpacağımızı göstereyim.
Bir yan uzanır mısın? Görsünler. Ya şu şekilde saçım bak kafam bile değmiyor. Ve hiçbir türlü efor harcamıyorsun değil mi?
Hiç yorulmuyorsun asla.
Evet, efor harcamıyorsun.
Şuradan uzaklaşayım. Yani şişelerimiz bizi havada tutuyor arkadaşlar. Pahalı kolluklara vesaire de gerek yok. Şimdi öncelikle kendimizi ileri atmamız lazım. Boyunuzu bu arada yüzmeyi öğrenmek istiyorsanız boyunuzu geçmeyen bir su seviyesinde denerseniz daha iyi olur sizin için. Hem korkmazsınız. Böyle bu şekilde bak, iki ayağım yerde duruyor ya. Öncelikle bir tanesini geriye doğru atıyorum. Sonra diğerini uzatıyorum ve bu şekilde suyun üzerinde zaten kalabiliyorum. Suyun üzerinde kaldıktan sonra hafifçe suyun altından bacaklarınızı çırparsanız bak gördüğünüz gibi buraya kadar geldim. Görüyor musunuz? Şimdi aynı şekilde bu tarafa doğru gidelim. Önce kollarımı kullanmıyorum. Sadece bacaklarımı kullanıyorum. Bakın duvarın dibindeyim şu anda. Ayağımın bir tanesini havaya kaldırdım. Hafifçe şu şekilde bacaklarımı çırpıyorum. Bak kollarımı bile kullanmadım. Arkadaşlar eğer yaşınız küçükse ve hani tek başınıza yüzmekten korkuyorsanız kesinlikle yanınızda anneniz, babanız, ablanız, abiniz illaki yüzmeyi bilen birisi olsun ki hani olası bir durumda, tamam bunlar bizi yukarıda tutuyor ama olası bir durumda size yardımcı olabilirler aynı zamanda. Zaten sizin havada kaldığınızı kendiniz de gördüğünüz zaman daha çok güveneceksiniz eminim ki kendinize. Ufacık bebekler bile yüzebiliyor, merak etmeyin, siz de öğrenirsiniz yani. <laughs> Veysel, ben yüzmeyi bilsem de bununla takılacağım, ben sana söyleyeyim.
Hiç çok rahat değil mi? Hiç efor harcamıyor.
Evet, çok rahat.
Hiç efor harcamıyor.
Evet ve ayağım zaten şu anda yere değiyor ama değmese bile her türlü bu beni çok uzun süre taşıyabilir ve işin güzel <laughs> tarafı kolluk gibi patlama gibi bir ihtimali de yok. <laughs> Böyle görüyorsunuz yani.
Sadece evde hazırlarsanız yani buradaki poşet yerine daha sıkı bir ip kendinize ip ağrıtır.
Aynen, ip de olabilir. Biz ip vesaire bulamadık.
İpin ortasına da hani bir şeyi bağlayabilirler.
Aynen, biz ip bulamadık. Yani bir şey de kesmek istemedik. O yüzden bunu da Veysel akıl etti. Poşetle bağlanabiliyor yani gördüğünüz gibi.
Ve kopmuyor yani kopmuyor.
Aynen, kopmuyor. Şimdi bunları tam olarak kollarımızın altına alıyoruz. Tamam mı? Bacaklarımızı öğrendiysek eğer, ama suyun altında bakın şu şekilde. Şu şekilde.
Ayaklarınızı çırpacaksınız. Bu şekilde yaparsanız yanınızdaki insanları mahvedersiniz. O yüzden suyun altında yaparsanız daha kolay gideceksinizdir. Şimdi kollarımın altına aldım tamamen ipleri. Şimdi kollarımı şu şekilde yapıyorum. Kalp çiziyormuş gibi düşün. Ortadan şu şekilde şöyle alıp içe doğru atıyorum. Ortadan suyu deliyorum. Sonra içeriye alıyorum. Şimdi bunu deneyelim bir.
Nasıl da rahat değil mi?
<laughs> Evet, çok rahat.
Nasıl da suyun üstün.
<laughs> Ve hala makyajım, saçım, başım hiçbir şeyim bozulmadı arkadaşlar.
İşte ve gerçekten simit fiyatları da benim bildiğim hani her insan alamaz. Belki denize gitmek isteyen insanlar onu ne bileyim.
Ya alabilsem bile aklınızda bulunsun arkadaşlar. Bak, hatta bunu ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Bu tarz bir sürü şişe alıp böyle yuvarlak bir şekilde yapıp bunun ortasına da oturabilirsiniz. İnsanlar biliyor musunuz arkadaşlar? Yabancı bir ülkede olması lazım arkadaşlar. Sürekli sel felaketi yaşanıyor ve bütün evler bir sene içerisinde yıkılıp duruyor, tamam mı? Bir tane mimar da şöyle bir şey düzenliyor. Pet şişeleri binanın alt kısmına döşüyor ve su her yükseldiği zaman evde kendisi yükseliyor raylı bir şekilde. Orta kısmı sabit evin, iki tane yan tarafta suyla yükselen mekanizması var ve bunu yine pet şişelerle yapıyor arkadaşlar. Yani pet şişeler önemlidir. <laughs> Arkadaşlar bizim bir tane de simidimiz var. Böyle göstereyim. Ben daha bunu hiç kullanmadım. Ama bunu da şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Şurada iki tane tutma yeri var ya. <laughs> Bu daha zor oğlum pet şişeden.
Pet şişe daha kullanışlı değil mi?
Evet, pet şişe daha kullanışlı. Bu şekilde de durabiliyorsunuz.
Bu
Ama bunun o aynı işlevi görüyor. Ben size söyleyeyim.
ve bence pet şişeyle daha rahat ilerlersin ama bununla
Bence de. Pet şişe büyüktür can simidi. <laughs> Bir de sanırım dur şuraya kadar gideyim göstereceğim. Bakın şu tutma yerlerinin bu şekilde duruyorsunuz. Sonra ilerliyorsunuz. Sanırım bu şekilde de bir kullanım var ama ben daha hiç denemedim. O yüzden inşallah içine düşmem şu an. Can simidi, <laughs> can simidiyle nasıl boğulunur?
düşeceksin. Düşeceksin, saçın maçın mahvolacak.
Diyecek miyim?
Ben sana söyleyeyim. Onun üzerinde öyle duramıyorsun.
Çok zor böyle durması bu arada. Hiç rahat değilim şu an.
Saçın mahvolacak birazdan.
Mesela hiç rahat değilim.
Saçımı bekle ben geleyim. Saçın çünkü mahvolacak.
Bana pet şişemi ver. Arkadaşlar hiç pratik değil. Bir şey söyleyeceğim. Ben şişemi geri istiyorum.
Göstereyim.
Gerçekten aşırı iyi bir manzara bu arada. <laughs> Özel ders veriyorum arkadaşlar size pet şişeyle.
Ya inşallah sizler de gelebilirsiniz ya, bilmiyorum.
İnşallah.
Gerçekten istiyorum böyle. Herkesin böyle gelip görmesi gereken bir yer.
Tekrardan kolluklarımı alıyorum. Şişeliklerimi. Bu şekilde duruyorum.
Arkadaşlar şimdi yüzümdeki makyajı vesaire çıkardım çünkü bozulacağını biliyorum. Şimdi birazcık da suyun içine kafamı sokarak bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ama ondan önce size minik bir tüyo veriyorum arkadaşlar. Bunu anneme bile öğrettim ve tanımadığım insanlara bile öğretmiştim zamanında adalara falan tatile gittiğimde. Suyun üzerinde sırt üstü yatarak uzanmak. Bu en kolay şey. Bakın kollarınızı yana açıyorsunuz. Kendinize güvenmeniz lazım. Hafif böyle kafanızı geriye doğru verin. Sonra şöyle. Ben bu suyun içine girip çıkayım arkadaşlar. Şimdi yapabiliriz. Şu şekilde bir ayağınızı böyle hafifçe kendinizi ittirerek şu şekilde bırakmanız lazım. Ayağımı çeksene. Ayağımı ne yaptığımı görsünler. 1, 2, 3. Gördünüz mü? İki ayağınızı bak şu şekildeydi. Ayağınız yerdeydi. Şöyle şöyle yapıyorsunuz bir anda. Şöyle şöyle. Bir daha yapıyorum.
Hafif oynatıyor ayaklarını.
Ve su arkadaşlar, sudan korkmayın. Bir kere şu şekilde benim gibi batıp çıkmanız lazım. Su sizin kulaklarınıza geçecek. Yani şu şekilde şuralarınıza kadar full su gelecek. Ama ağzınıza ve burnunuza gelmeyecek. Yani şuralarınıza suyun geleceğini önceden kestirmeniz lazım. Tekrar yapıyorum. Arkadaşlar şimdi suyun altından gitmeye çalışacağım. Şu şekilde suyun içine kendimi atacağım. Sonrasında yüzeceğim. Ama bunu ilk seferde yapmanızı beklemiyorum zaten. Sadece ben size göstereyim. Belki aynen nefesinizi tutmanız lazım.
Nefesini tut.
Açmamanız lazım. Belki yüzmeyi, suyun üstünde durmayı biliyorsunuzdur ama belki suyun altından gitmeyi bilmiyorsunuzdur. Şimdi onu gösteriyorum. Şimdi birazcık da suyun eğlenceli kısımlarını yapalım. Arkadaşlar benim 2 tane straforum var. Hatta 4 tane vardı da biz 2 tane getirdik. Bunlar asla batmıyor. Bunlar köpük olduğu için, içi hava dolu olduğu için yine bunların üstüne yatmaya çalışıyorum. Yatıp böyle suyun üstüne gideceğim. Bakalım yapabilecek miyiz?
Bir saniye ben sana yardım edeyim.
Arkadaşlar ben straforun üstüne yattım ama strafor ortadan ikiye kırıldı. <laughs> Biz bununla suyun üstüne gitme videosu çekecektik. Ay çok sert. Ay düşeceğim.
Tut orayı tut.
Ay düşeceğim. Düşeceğim. <laughs> Aa, tamam. Tamam, sakinleştim ve yatıyorum. Ay düşeceğim. Devriliyor. Allah. Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün size birazcık da olsa yüzme taktikleri göstermeye çalıştım. Ve o gösterdiğim şişe taktiğini dahi olsa yüzme bilen biri yanınızdayken yapın yine de. Hani risk almak istemiyorum. Umarım video sizin için bilgilendirici olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.